Yenilikçi ve çağdaş görev anlayışını ilke edinen Jandarma Genel Komutanlığı tarafından tasarlanan ve Aselsan İşbirliği ile hayata geçirilen Jandarma Entegre Muhabere ve Bilgi Sistemi JEMUS, Türkiye'nin ilk ve en büyük kamu güvenliği haberleşme projesidir. Emniyet ve asayiş hizmetlerinin icrası için geliştirilen JEMUS projesi, haberleşme ve bilgi teknolojilerinin gücünü kullanarak Jandarma Genel Komutanlığı'ndan yaya devriyesine kadar hızlı, güvenilir ve kesintisiz haberleşme sağlıyor. 2002 yılında başlatılan JEMUS projesi, teknolojik gelişmelere paralel olarak her geçen yıl güncellendi, yeni yetenekler kazandı ve ülke çapında yaygınlaştı. JEMUS tamamlandığında 1100 tekrarlayıcı merkeziyle Türkiye yüzölçümünün %95'inde kapsama sağlayacak. JEMUS telsiz sistemi her türlü doğal afet, sabotaj ve siber saldırı gibi olayların yol açacağı zarar ve tehditlere karşı da hazırlıklı. JEMUS telsiz sisteminde yer alan tekrarlayıcı merkezleri 160 km/saat rüzgara ve 9 şiddetinde depreme dayanıklı.
Sancak konuşan Şahin 300 Sancak. Sesi.
Şahin 300 Sancak dinlemede.
Jandarma Genel Komutanlığı Harekat Merkezi. Kanalı takip ediyoruz. Son ivedilikle bu kanaldan bildirirseniz ona göre ekipleri kontrol edip tekrar geri döneceğiz. Telsiz hatlarından ivedilikle bilgi bekliyoruz. Son hasar durumunu, Pazarcık'la irtibat kurup kuramadığınızı onunla ilgili bilgilendir bizi hemen.
Sancaktan alındı, anlaşıldı takip.
Herhangi bir elektrik kesintisinde 2 ay hizmet verebilecek güçlü bir enerji altyapısına da sahip. Sistemin kalbi olan il merkezlerinin yedekli yapıları sayesinde haberleşme aralıksız devam edebiliyor. JEMUS telsiz sistemi, Türkiye'nin önemli kurum ve kuruluşlarının hizmetine de sunuluyor. Bugün başta Jandarma Genel Komutanlığı olmak üzere Sahil Güvenlik Komutanlığı, Sağlık Bakanlığı, AFAD Başkanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, Orman Genel Müdürlüğü, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Devlet Demiryolları gibi kritik öneme sahip kurumlar JEMUS altyapısından faydalanıyor. JEMUS projesi kapsamındaki araç konum takip sistemi sayesinde harekat merkezindeki bir operatör, sahadaki tüm kullanıcıların mevcut konumlarını görüntüleyerek sevk ve idaresini gerçekleştirebiliyor.
Proje kapsamında geliştirilen coğrafi analiz sistemi yazılımında jandarmaya ait özel veriler sistem üzerinde gösteriliyor ve analiz ediliyor. Jandarmanın aktif olarak kullandığı sorgulama sisteminde ise devriyeler aracılığıyla sahada araç plaka sorgulaması, kimlik sorgulaması gibi birçok sorgulama yapılabiliyor. Bu sayede suç ve suçluların tespiti gerçekleştiriliyor. JEMUS mesajlaşma sistemi sayesinde operatörler ve sahadaki kullanıcılar arasında mesajlaşma ve dosya gönderimi yapılıyor. Telsiz çağrı takip yazılımıyla sahadaki telsiz kullanıcılarıyla kriptolu bir şekilde ses ve veri haberleşmesi yapılabiliyor. JEMUS kapsamında geliştirilen plaka tanıma sistemiyle araç plakaları sorgulanarak aranan ve çalıntı araçlar tespit ediliyor. Araçların ve şahısların kontrol edildiği akıllı kontrol noktalarına yaklaşırken araç içi yüz tespit kameraları ve yapay zeka temelli yüz tanıma algoritmaları kullanılarak sorgulamalar yapılıyor. Jandarma akıllı devriye uygulaması JADU sayesinde yüz tanımayla da hızlı ve etkin sorgulamalar gerçekleştiriliyor. Coğrafi nedenlerle kapsanamayan bölgelerde haberleşmenin sağlanması için yeni teknolojilerin entegre edilmesine yönelik çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Mobil tekrarlayıcı merkezleri, drone tekrarlayıcı merkezleri ve insansız hava araçları üzerine entegre edilen tekrarlayıcı merkezleri vasıtasıyla JEMUS'un etkinliği artırılıyor. Türkiye'nin kritik haberleşme altyapısı JEMUS, asayiş hizmetlerinin yanı sıra terörle mücadele ve doğal afet gibi zorlu şartlarda 7/24 kesintisiz, güvenilir ve hızlı haberleşme imkanı sunuyor.